Erdoğan 20 yıllık iktidarı süresince Avrupa'yı çözdü. Ortak karar alamadıklarını, kendi değerlerini savunmaktan aciz olduklarını, en büyük dertlerinin mülteci akınını önlemek olduğunu anladı. Batı sermayesinin demokrasiyi, insan hakları, laikliği değil, sadece çıkarını ve kârını önemsediğini kavradı. Batı Savunma İttifakı'nın Türkiye'yi Avrupa ailesinin bir parçası olarak değil, kıtanın sınır bekçisi olarak gördüğünü kabullendi. Batı'nın niyeti Türkiye'siz Avrupa ise Erdoğan'ınki de Avrupa'sız Türkiye'ydi. Böylece Batı ile çıkarları çakıştı. Sonrası kolay oldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa Parlamentosu gibi Batı kurumları ara sıra yapacakları açıklamalarla Ankara'nın yurttaşlarına uyguladığı zulümden duyduğu kaygıyı dile getirecek, Batı başkentleri ise biz işimize bakalım diyerek işbirliğine devam edeceklerdi. Son 5 yıl böyle geçti. Erdoğan artık AİHM kararlarını hiçe saymaya başlayınca Batılı büyükelçiler uyarma gereği duydular ve ilk kez ortak bir açıklama yapmaya cesaret ettiler. Tabii Erdoğan'ın karşı hamlesinin bu kadar sert olacağını hesaplamadan. Erdoğan onları onların kendisini tanıdığından daha iyi tanıdığı için hiç düşünmeden el yükseltti. Kovalım hepsini gitsin dedi. Çünkü kendisi pazarlığı ne kadar üst perdeden açarsa bu müzakere diline alışkın olmayan Avrupalıları o kadar şaşırtıp panikletebileceğini biliyordu. Tam tahmin ettiği gibi oldu. Ankara'da yıllardır yatırım yaptıkları ekonomik, siyasi, askeri çıkarlarının zedelenebileceğini anlayan ABD ve Hollanda hükümetleri geri adım atmaya karar verdi. Taviz vermiş görünmemek için Viyana Sözleşmesi'ne sığındılar. Yurttaşlarınızı hukuksuz olarak ömür boyu içeride tutabilirsiniz. Bunlar sizin iç işiniz diyerek Erdoğan'a tam bir yaşam öpücüğü verdiler. Bu sayede Erdoğan en sıkıştığı anda Batı'yı dize getiren lider kostümünü giyindi ve Osman Kavala gibi hapsettiği on binlerce tutukluyu istediğince içeride tutma hakkı edindi. Batı hükümetlerine söylememiz gereken tek bir şey var. Gölge etmeyin, başka ihsan istemez.